Alışveriş merkezinde yapılan geziler çok meşakkatlidir. Bilhassa sevgiliyle yapılanlar daha da fazladır. Tuvalet kapısında bekleyen erkekler elleri poşetlerle dolu halde etraflarına meraklı gözlerle bakarlar. Yargılayıcı bakışlar arıyordur bu gözler. Bir sosyal trajedidir anlayacağınız. Ya da giyecek alınacağı sırada yaşanan bekleyiş vardır örneğin. Denenen sayısı kıyafet elinden geçerken "Allah'ım ben ne günah işledim" der içinden ve münacaat çığırır en kaygılı yerinden. Gerisini hepimiz biliyoruz, aşinayız zaten. Ben de o erkeklerden biri olarak bekliyordum mağazanın girişinde. İçerisi tıklım tıklımdı. Kayınvalidem, baldızlarım ve müstakbel eşimse kalabalığa karışıp gitmişlerdi. Evlilik hazırlıkları onları adeta birer zombiye çevirmişti. Bense boynu bükük, masum bir halde çevremi süzüyordum. Tam da o an ayıcık kazanılan 1 liralık oyun makinelerine denk geldim. Herkesin bildiği üzere kısa süreli kâr zarar hesabı vardır bu kısa rastlaşmalarda. Değer mi diye sorulur içten içe. Değeceğine kanaat getirerek oynamaya başladım. Ancak dördüncüye kadar boş geçti. Dördüncüde ise sevimli bir ayıcık tutturdum ve alabildim. Elyaftan güzel tüyleri olan şirin bir oyuncaktı. Boş gözlerle bana bakıyor. Hani diyordu, nereye gidiyoruz? Velhasıl böylece neredeyse bedavadan hediye almış olmanın sevinciyle yerime döndüm. Kafile döndüğünde ise takdim ettim ama beklediğim tepkiyi alamadım maalesef. Zira küçük ayıcık da ben de onca elbise arasında görselliğin detayı, kenar dekoru ya da vitrin süsü olmaktan fazlası değildik. Eve geçtiğimizde artık defalarca oynamıştım ayıcıkla. Buna rağmen pek sıkıldığım da söylenemezdi. Karnındaki ses butonuna basıyor ve daima sanki ilk kez sesini duyuyormuşçasına mutlu oluyordum. Ta ki annem sorduğunda, "Koca adam oldun, evleneceksin ama halen oyuncakla oynuyorsun" diyene kadar. İçime sinen bu his tanıdıktı. Gizlice oynamaya devam ettim. Sonra bir ara ayağında ikinci bir ses aygıtı olduğunu fark ettim. Üretim hatası olduğunu düşünerek tıkladım ama bir anda cızırtı oluşup vericiye dönüştü ayıcık. Ve bir yerlerde sinyal olarak açığa çıkardı kendini ve bir anda bir otel odasında uyandım.
Ayıcığın bacağından çıkardığım verici devamlı olarak sinyal gönderiyordu. Bilgi aktarımı bittiğinde ise bir anda kendini imha etti ve elimde kocaman bir hiç kaldı. Artık evde değildim. Bir otel odasında ayakta dikiliyordum. Çevreme bir göz gezdirdim. Önde duran televizyon tüplüydü. Telefonsa çevirmeli. Nostaljik bir odaya gelmiştim nasılsa. Neler oluyordu burada? Çevirmeli telefonun ahizesini aldım ve lobiyi aradım. İngilizce gelen cevapla iyice şaşırdım. Kıt İngilizcemle durumu tarif ettim. Onlarsa Washington'da olduğumu ve sakinleşmem gerektiğini söylediler. Ta ki aceleyle dışarıya baktığımda karşı odadaki karanlığın el feneriyle aydınlandığını fark edene dek onları dinledim. Watergate Oteli'ndeydim ve birilerinin ortasında kalmıştım işte. Birkaç kişinin ardından yaklaştıklarını gördüm ama arbede çıkınca kendimi bir köşeye attım ve saklandım. Ardından karanlığın içinde beliren tek bir ışık yaklaştı. Yaklaştı ve gözüme tutuldu. Işığın etkisi geçene kadar göremedim ama gelen kişi beni aldı ve apar topar asansöre taşıdı. Korkuyordum. Fakat şok olmuştum ve ancak görme fırsatım asansörde oldu. Koluma giren adam bendim. Biraz yaşlanmış, şakaklarında saçlar beyazlamıştı fakat değişen tek şey buydu. Ha, biraz da kilo vermiştim. Neler oluyor burada? Varınca anlatacağım. Şimdilik susman senin için daha iyi olacak. Dışarıya çıktığımızda 68 model bir Impala'ya atladık ve yola koyulduk. Otel çevresinde polisler çevirme yapıyordu. Belli ki içerisi karışmıştı. Buna rağmen bizim aracı gören polisler selam verip yolu açıyorlardı. Aklım karıştıkça karışıyor, yine de susmayı tercih ediyordum. Gecenin içinde bir karavan parkına varana kadar devam ettik yola. Arabadan indiğimizde de ilk sıradaki harabeye girdik. İçeri girer girmez ışıklar yandı ve önümde sadece bir ayyaşın yaşayabileceği bir yıkıntı belirdi. İçi dışı bir yerdeydik anlaşılan. "Otur, konuşacağız," dedi ve son kez pencereden dışarıyı kontrol edip karşımda oturdu. "En son hatırladığın şeyi söyle." Evde ayıcıkla uğraşıyordum. Verici taşıdığını görünce kurcaladım biraz ve gerisini biliyorsunuz. Peki siz kimsiniz?
Biz gelecekte senin ürettiğin zaman polisleriyiz. Seni kurtarmak için bizzat senin gönderdiğin görevliler yani. Terminator filmine döndü iyice. Neler oluyor daha basit anlatsan? Senin hatan yüzünden bugün Watergate skandalı yaşanmadı ve Nixon gelecekte de başkan olarak devam edecek. Yani eğer önlemezsek zaman senin ve dolayısıyla bizim de yok oluşumuza sebep olacak. Zira değiştirdin. Gelecekte bir gün başkan olacaktın. Başkan mı olacaktım? Evet, 2030 yılında yapılacak, hükümet istifa edecek ve kıtlıktan ötürü yaptığın program seni öne çıkaracaktı. Su sorunu ve teknolojik ilerlemelerle iki dönem başkan olacak ve sonra danışman olarak devam edecektin. Fakat bunlar ne yazık ki mazide kaldı. O halde ne yapmalıyız? Biz değil, sen yapacaksın. Ayıyı kendinden önce alacak ve yok edeceksin. Zira o bir sistem hatası ve hata derinleştikçe tarihin değişimi daha da artıyor. Az evvel Kennedy suikastı de değişti. Ben diğerleriyle gelecek ve sana yolu göstereceğim. Yani pek zamanımız yok. Fakat karar senin. Aklımda beliren deli sorular adeta karınca sürüsü gibiydi. Ama cevaplar zamansız atılmış ok misali hedefini bulmak istiyordu. Yine de yapmaya karar verdim. Otele mi döneceğiz? Evet. O halde neden buraya geldik? Çünkü zaman değişti. Artık farklı bir yol izlememiz gerekecek. Yani portal orada ve uygun zamanı kollamamız gerekiyor. Kesinlikle. Sen kararını verdin mi onu söyle. Hazırım. Yapalım şu işi. Yıllar evvel kurulan eski bir örgüt ta eski ahitten bu yana yönetimi elinde tutuyor. Onlar Antik Mısır'da piramitlerle gösterilmişlerdir. Kutsal kitaplara değin işlemişler yani anlayacağım. İlk gelenin de piramitleri boyut açmak için inşa ettirdiği söylenir. Böylece kendi geliştirdikleri makineler yönetimde görünürde emirleri veriyor fakat asıl komuta daima onlarda oluyordu. Senin hareketin onların düzenini bozdu ve nihayetinde intikam istiyorlar. Tüm olay bundan ibaret. Oteldeki portala gitmemiz onların işine gelmez mi? Senin varlığın zamanı kökten değiştirdi. Artık her olasılıkta planlarının tutmayacağı kesinleştiği için tek çaremiz bu plan. Detayları anladın değil mi? Anladım. Bu gece giriyoruz ve iş bir şekilde bitiyor. Evet, umudum bu yönde. Şimdi sen biraz dinlen. Ben zamanı gelince uyandıracağım.
Rüyamda önümde uzanan sahilde hayal edebileceğimin de ötesinde kum vardı. Deniz her dalgasıyla birazını alıyor, çıkarıyordu maceraya. Gelenlerse yeni yurtlarındaki geçici seferlerinin tadını çıkarıyordu. Kıyı şeridi boyunca özenle dizilen rengarenk deniz taşlarının arasında yürürken, aklımda gezinen fikirlerin çağrışımları gökyüzünde uçuşan balıkçıların bakışlarında karşılık buluyordu. Ekmeğinin peşinde olan bu avcıların gözlerinde ölmemek için yaşamak denilen bilindik kuralın yansımaları görülüyordu. Avucuma biraz kum aldım. Cam gibi parlayan deniz kabuğu parçası kaldı, süzüldü kumun içinden. Kendi görüntüm ortaya çıktı sonra. Boy vermeye can atan bir filizdi adeta. Zayıf bedenimde gelişmeye başlamış adeleler belirginleşiyordu. Yüzümde çocukluktan yetişkinliğe geçişin izleri vardı. Oysa sorsan zihnimde şekillenen dünyanın tek hakimiydim. Sınırlarına yelken açtığım koca cihanın bilinmezlerini korkusuzca keşfe çıkmıştım. Fakat denizden yükselen dalgaların beden bulmasıyla bütün düşüncelerim kumdan kale misali yıkıldı, dağıldı. Uzaklaştım denizin kıyısından, kanat açtım uzak diyarlara. Sırtımda dolaşan tanrısal dokunuşlarla geçtim cennetin vadilerinden. Sıyrılan bedenimin kutsadığı hayvani arzularla ruhani derinliğimin yansımaları şölen havasıyla taşıdı ruhumu devasa bir salona. Müzik sesleri yükselmeye başladı orada. Soluklanan, titreşen terkan içinde, nefesi nefesine karışan tüm melodinin ahenginde harmoninin sallanışlarına kapılarak yok oldum bir anda ve sıçrayarak uyandım. Gece yarısı otele döndük ve binaya gizlice girerek odaya doğru çıkmaya başladık. Gelecekteki ben uyuduğum sırada başkalarını da getirmişti. 10 kişiden fazlaydık. Fakat zaman bir kere bozuldu mu düzeltmek pek de kolay olmuyordu. Silahların ateşlenmesiyle yere yığıldım ve başımı korumaya aldım. Bunlar kim? Zaman hırsızları seni öldürmeye gelmişler. Muhtemelen Nixon'ın işi ama bunları atlatırsak her şey yoluna girecek. Nixon mı? Ne alaka? Çünkü Nixon bir yapay zeka da ondan mankafa. Onların adamı ayrıca. Senin yanındakiler kim peki? Yüzüme bildiğini biliyorsun diye haykıran bir ifadeyle imalı şekilde baktı. Koridorda ne varsa yerlere saçılıyordu. Karşılık versek de durum pek iç açıcı görünmüyordu. Şehvani kareler sunan ağır çekim anlar hoş olsa da korku daha da egemen hale geliyordu.
Üstüne üstlük patlayan düşünce bombalarının tesiri altındaydım. Nasıl oldu da bunu göremedim diyordum. Otelin yangın merdivenleri bile doluydu. Fakat yine de Nixon askerlerini aşarak ilerliyorduk. Üst üste yığılan insanların hepsi Nixon'dı ve benim kopyalarımla savaşıyordu. Ne olursa olsun yapmalıyım diyerek son kata geldim böylece. O an Deus Ex Machina ortaya çıktı. Gelecekten ve geçmişten benim tüm versiyonlarım gelmeye başladı bir anda. Elinde lazer silahı olan da tahta sopa olan da vardı. Kavga alevlendi böylece. Bense portala ulaşmak için aradan sıyrıldım fakat önümde asıl Nixon belirdi. "Nereye gidiyorsun bakalım? Yolun sonuna geldin artık," diyerek üzerime atladı ve boğuşmaya başladık. Boğazıma sarıldı. Nefesim kesildi ve neredeyse öleceğim tek an sırtında beliren lazer deliğiyle yanıma yıkılıverdi. Doğruldum ve son gayretle portala ulaştım. Gözlerimi açtığımda karşımda muhabirler başarımı neye borçlu olduğumu soruyordu. Oysa benim aklımda bambaşka düşünceler geçip duruyordu. Kesin terk edildim.